Merhabalar, ben İstinye Üniversitesi Rektörü Melih Bulu. Bugün güzel bir açılış yaptık. Güneşli bir gün. Cıvıl cıvıl öğrenciler, enerji dolu hepsi ve akademisyenlerimiz gerçekten kendi alanlarında çok iyi akademisyenler. Her birinin büyük idealleri var. Ben de bugün yaptığım konuşmamda özellikle öğrencilerimize bu idealleri anlamalarını ve onları belki daha ileriye götürecek çalışmalar içerisinde bulunmalarını öğütledim. Büyük düşünmelerini istiyoruz onlardan. Dünyayı değiştirecek projelerin burada ben üretilebileceğini düşünüyorum. İnşallah bizim de bu dünyaya bırakacağımız en önemli eser bu öğrencilerimiz olacak. Üniversitemizin bu kapsamda öğretimle ilgili, eğitimle ilgili gerçekten ciddi bir üstünlüğü olduğunu düşünüyorum. Ama daha da önemlisi biz burada öğrencilerimizin bulundukları ortamda geliştirdikleri fikirleri ve projeleri alana indirecek, alanda uygulamaya dönüştürecek bir ekosistem onlara sunuyoruz. Bir girişimcilik ekosistemi. Bu üniversitenin öğrencilerinin, hocalarının çok farklı alanlarda çok önemli şirketleri kuruluşuna imza atacaklarını düşünüyoruz. Bu ekosistemi de burada oluşturuyoruz. Kuluçka Merkezi, Teknoparkı, melek yatırımcıları ile gerçekten güzel bir girişimcilik ekosistemi var ve öğrencilerimizi de hep teşvik ediyoruz. Hem çalışmaya hem alanda olmaya ve bunu stajlarla, yarı zamanlı çalışma imkanlarıyla da destekliyoruz üniversite olarak. Tabii ki buradaki en büyük avantajlarımızdan birisi MLP Care grubunun sahip olduğu 30 kadar hastane. Özellikle sağlık alanında eğitim gören öğrencilerimiz bu hastanelerde yarı zamanlı çalışma imkanına sahip olacaklar ya da stajlarını buralarda yapabilecekler. Bu da onlara daha okulun başında alanda olma imkanı verecek. Orada hangi problemlerle karşılaşacaklarını görüp o problemlere çözüm üretecekler ki o çözümlerin zaman içerisinde patente dönüşmesi ya da bir iş fikrine dönüşmesi de mümkün olacaktır diye düşünüyorum. Biz İstinye Üniversitesi olarak Türkiye'de şu anda 181. üniversite olarak oyuna girdik. Bu çok mu diyor zaman zaman aklımıza geliyor ama mesela en iyi, en gelişmiş üniversite sistemi olan bugün Amerika'ya baktığınızda 4000 üzerinde üniversite var. Demek ki o kadar da çok değil. Bizim hala Türkiye olarak çok üniversiteye ihtiyacımız var. Bizim çok daha iyi eğitilmiş bireylere ihtiyacımız var. Tabii bunu yaparken Dengeyi de iyi korumak lazım. Dengeden kastım şu, günümüzün uygarlığı maddeye çok fazla önem veren bir uygarlık. Ama bunun biz doğru olmadığını düşünüyoruz. Maddeyi ve maneviyatı dengelemenin önemli olduğunu düşünüyoruz. O yüzden de biz bir taraftan bilimsel eğitimi burada en üst seviyede sağlarken bir taraftan da öğrencilerimize özellikle etik ilkeleri de değer verdiğimizi, bu ilkelerden ödün verilmemesi gerektiğini de öğütlüyoruz ve bunu üniversitemizdeki uygulamalarda da sonuna kadar, noktasına, virgülüne kadar öğrencilerimize öğretiyoruz. O sebeple de İstinye Üniversitesi mezunlarının hem bilgiyle donanmış bireyler olarak yetişirken diğer taraftan da etik ilkelerden taviz vermeyen kişiler olarak topluma kazandırılması hem ülkemiz için hem de dünya için çok önemli bir katkı sağlayacaktır diye düşünüyoruz. Çok teşekkür ederim.